Herkese merhabalar, günaydınlar. Seda Tunç ben. Borusan Oto Vadi Şubesi'nde satış danışmanı olarak çalışıyorum. Bugün İstanbul'dan Ankara'ya bir Jaguar I-PACE ile birlikte yolculuğumuz olacak. Hep birlikte yeni deneyimler kazanacağız. Biz de daha öncesinde uzun yolu tecrübe etmemiştik. Şimdi Doğukan Emir arkadaşımı Borusan Oto Samandıra Şubemizden alacağız. Toplantımız var. Hep birlikte oraya gidiyor olacağız. Bakalım yolda bizi neler bekliyor. Hep birlikte görelim.
Günaydın Seda.
Günaydın Doğukan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Hazır mısın yolculuğa?
Hazırız. Bugün yolumuz uzun.
Evet, yolumuz uzun. Bakalım ne olacak? Benim de ilk defa elektrikli araçla birlikte tecrübem olacak açıkçası. Oldukça heyecanlı ve meraklıyım da.
O zaman başlayalım.
İstersen başlayalım. Ben hiç uzun yola gitmemiştim I-Pace'te. Oldukça heyecanlıyım. Sabah da gerçekten çok heyecanlı bir şekilde yola çıktım. Hem sürüş özelliklerini deneyimleyeceğiz, hem aksesuarlardan bahsedeceğiz. Uzun yolda işimizi neler kolaylaştırıyor, hangi özellikleri daha çok kullanıyoruz. Birlikte aslında deneyimleyeceğimiz süper bir zamanlama oldu.
Aynen öyle. Ya ben I-PACE çok kullandım. Çok farklı yollarda kullandım ama uzun yol deneyimim hiç olmadı. Ya bir an önce şarj noktasına gelelim, aracı ben devralayım diye bekliyorum. Çünkü bu aracın uzun yoldaki sürüş keyfi bambaşka. Birazcık araçtan bahsedelim sürerken istersen.
Ve bu araçta neler geliyor? Bu aracı diğer elektrikli araçlardan ayıran nedir? Bunlardan bahsedelim bence.
Birinci olarak I-Pace'in içerisine zaten bindiğiniz anda kokpiti o kadar ihtişamlı ki ben bunu ilk sürüş eğitimindeyken hani evet I-PACE ne kadar iyi olabilir, bu kadar bahsediyorlar ama ne kadar iyi olabilir ilk koltuğa oturduğum anda gördüm. Çok ihtişamlı bir iç ekranı var. Özellikle bu yeni teknoloji gelen PV Pro ekranları ile birlikte çok sürücü odaklı bir yaklaşımı var. Ekranlara çok rahat erişebiliyorum. İstediğim kanalı, istediğim özelliği kolayca değiştirebiliyorum. Koltuk ısıtmadan soğutmaya, klimasına, medya ayarlarına, haritaya çok rahat bir şekilde erişiyorum.
Hı hı. Aynen öyle. Yani sürücü odağı had safhada, dashboard tasarlanırken tamamıyla sürücü odaklı tasarlanmış. Jaguar bütün yeni teknolojileri getirirken geleneksellikten de vazgeçmemiş. Yine çok yönlü klima tuşları, sürüş modları için ayrı tuşlar ve vitesler için ayrı tuşları görebiliyoruz. Ben dashboard'u çok beğeniyorum açıkçası.
Ya bunun yanı sıra aracın mesela kendi navigasyonunu isterseniz hayalet gösterge ekranına da aktarabiliyorsunuz. Sanal hız kadranı, dijital hız kadranını. Bu vesileyle de çok rahat bir şekilde hani yoldan dikkatiniz dağılmadan ya da yolcu özellikle medyaya, radyoya müdahale etmek istediğinde ona müdahale alanı bırakarak da keyifli bir şekilde hayalet gösterge ekranınıza dijital hız kadranına navigasyonu yansıtıyoruz ve çok net bir görünüm sağlıyor.
Şimdi medyaya müdahale demişken sen Apple CarPlay'i ben binmeden kapmıştın. Ben hemen wireless şarj ünitesi telefonumu koyuyorum. Bu da I-Pace'in güzel yanlarından biri. Wireless şarj istasyonuna direkt telefonumu koyabiliyorum. Tasarımında da direkt aldığım bildirimi veya bir çağrı geliyorsa direkt buradan görebiliyorum. Yani telefonu oraya koydum unuttum gibi olmuyor. Apple CarPlay malum sendeyken wireless şarj istasyonunda bende artık kim şarj edecek savaşları I-Pace'de birazcık son buldu.
Kesinlikle kol dayamanın altında hem USB girişi var hem Type-C girişi var. Üzerine bir de wireless şarj ünitesinde senin de dediğin gibi görünümü çok rahat. Yani hiçbir şekilde telefonu oradan tekrardan alma ihtiyacı duymuyorsunuz. Bunun dışında arabaya ilk bindiğimde mesela bir güzel tarafı daha çok aydınlık.
Çok aydınlık. Ya bu ferahlığı aslında panoramik cam tavana borçluyuz.
İnanılmaz ferah.
Biliyorsun bu sıradan bir cam tavan değil.
Evet.
Özel bir cam tavan. Isıyı absorbe eden bir cam tavan ki sen lansmanlarda I-PACE çok yüksek sıcaklıkta olan yerlerde de bulundun.
Bir hafta Bodrum'da çalıştım.
40 derecelerde bulundun.
Hani bana evet ilk eğitimde özel bir cam tavanı olduğunu bahsettiler ama insan açıkçası kendi tecrübe etmedikçe inanmıyor.
Hı hı.
Ben kendim Bodrum'da Ağustos ayında 40 derece sıcaklıkta lansmanda bunu tecrübe ettikten sonra bu fikre evet okey oldum. Yani gerçekten ısıyı geçirmiyor, yalıtımı çok güzel, güneş ışınları sizi rahatsız etmiyor.
Hı hı.
Çok keyifli bir şekilde seyahat edebiliyorsunuz.
Öyle yani showroom'a gelen müşteriler genelde merak ediyor. Yani bu nasıl bir cam tavan, güvenli mi? Güneş gelmiyor mu? Güneş kesinlikle gelmiyor. Isıyı absorbe ediyor ve son derece güvenli bir cam tavan. Özel bir cam tavan, E-Glaze dediğimiz.
Yani aracın içindeki ferahlık da bence had safhada. Normal kapalı bir tavandan ziyade panoramik cam tavan I-Pace'in içini daha da güzelleştirir.
Bir de hiç unutmuyorum, o zaman da yazdı, hava çok sıcaktı. Direkt otomobile biner binmez ısıtmalı soğutmalı koltuktan soğutmaya çevirdim.
Evet. Yani I-Pace'in en sevdiğim özelliklerinden biri 14 yönlü elektrikli ısıtmalı ve soğutmalı koltukları var. Üçer kademe. Sıcak yaz aylarında genelde böyle deri koltuk sevmiyorum diyenler var vesaire. I-Pace'de artık yani deriyi bile sevdireceğiz insanlara. Deri koltukları da sevdireceğiz çünkü 3 kademeli soğutmalı koltuk var.
Ve şöyle bir şey var. Mesela genelde hep şu ön yargısı oluyor. Dijital araçlar işte erişiminiz zor oluyor. Ondan sonra hemen bir şekilde açamıyorsunuz ama ben soğutmalı koltuğa bile iki tuşla bir bastırdıktan sonra hemen bir sola doğru çevirdim ve soğutmalı koltuğum anında aktive oldu.
Yani I-Pace'e dair en sevdiğim yönlerden biri de o aslında. Jaguar yeni bütün teknolojileri araçla buluştururken geleneksellikten de vazgeçmiyor. Yine burada tuşlu, çok yönlü tuşlu klimalarımız ve yine aynı şekilde vites için farklı tuşlar, sürüş modları, süspansiyon için farklı tuşlar var. Yani hem geleneksellik hem yeni teknolojiler beraber bu sürücü odaklı dashboard'da bizlerle buluşuyor.
Erişilebilir ya, vitese dahi çok rahat erişebiliyorum ki bu otomobilde elektronik havalı süspansiyon olduğu için farkındaysan yolda birçok kasisten ve engebeden hani geçiyoruz. Otobanda bile olsa yollar bozuk olabiliyor. Araç çok güzel absorbe ediyor. Hiçbir şekilde bize hissettirmiyor. Ya bu kadar uzun yola çıktık. Ben açıkçası işimizi kolaylaştıran, hayatımıza kolaylık sağlayan özelliklerimiz var dedik I-Pace'te. Direkt adaptif cruise kontrolü devreye sokmak istiyorum. Hızımı sabitliyorum. Normalde ilk şarj noktamızda Bolu'da şarj edeceğiz aracımızı. Ben aracı açıkçası sana vermeyi planlıyordum ama bu gidişle ben Ankara'ya kadar sürerim zaten. Adaptif cruise kontrolü birlikte sağ ayağınızı çekiyorsunuz. Zaten öndeki otomobilin mesafesine göre de ayarladığı için hiçbir şekilde zorda kalmadan çok keyifli seyahat ediliyor açıkçası.
Öyle yani zaten adaptif cruise kontrol ve şerit takip asistanıyla yarı otonom bir sürüş oluyor. Özellikle yani herkesin merak ettiği uzun yolda elektrikli araçta ne yapacağız? Uzun yolda elektrikli araçta sürüşün keyfini süreceksiniz. Çünkü hem şerit takip asistanı hem adaptif cruise kontrol var araçta ve yol tutuşu mükemmel bir araç olduğu için uzun yollar I-Pace'de daha da keyifli bence.
Ya bak, gaza bastığın anda gerçekten hiç ummadığın anda, özellikle bekledim sözünün bitmesini. Gaza bastığın anda araç zaten 4x4 olduğu için tork yönlendirmesi o kadar güzel ki, gücünü o kadar güzel yönlendiriyor ki 696 Newton tork.
Kaç tork olduğunu da söyleyelim. Çünkü 696 tork. Evet, 400 beygir 696 tork.
Bu evet. 4.8 saniyede 0-100'e çıkmamızı sağlıyor. Kaldı ki bunun dışında mesela viraj alırken arabanın yere ne kadar sağlam bastığını görebiliyorum. Bunun en büyük sebebi I-Pace'in bataryası Altında konumlandığı için ağırlık merkezi çok aşağıda. Ağırlık merkezi aşağıda olduğu noktada viraj alırken dahi araba yere çok sağlam basıyor.
Kesinlikle. Yani şöyle bataryanın dediğin gibi aşağıda konumlandırılması ve I-Pace'in birazcık geniş bir araç olması, aerodinamik yapısı çok iyi. Ve sıfırdan elektrikli olarak tasarlanmış bir araç olduğu için yeri kavraması, sürüş esnasındaki yüksek hızlarda veya eğimli yollarda, virajlı yollardaki yol tutuşu mükemmel. Mükemmel. Yani diğer araçlarda almadığımız, diğer SUV'larda veya crossover'larda almadığımız üstün bir performans alıyoruz aslında.
Ve tam üstün performansla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Gaza bastığım ilk anda araç tüm gücü ve torku aynı anda yansıtıyor. Yani önünüze bir otomobil çıktığınızda, zor bir durumda kaldığınızda çok rahat bir şekilde ani tepkiler ve manevralar yapmanızı sağlıyor.
Evet, yani tepki süresi yok gibi.
Kesinlikle ya, saniyesinde yanıt veriyor araç. Viraj alırken mesela hiçbir şekilde sağa ya da sola kaymıyor gerçekten. Hani o salınım yapmıyor ve yere lastiklerin sapasağlam tam oturduğunu ve bastığını görebiliyoruz. Yani ben hissediyorum aracın içerisinde. Gaza basmaktan çekinmiyorum I-PACE sayesinde.
I-Pace'in de zaten tasarım ödülü aldığını söyleyelim. Hem yılın aracı ödülü, hem yılın tasarımı, hem de yılın en yeşil aracı ödülünü alıp o kategoride 3 ödülü aynı anda alıp rekor kırdı.
Peki bu tasarım bize ne sağlıyor? Evet, şu an biraz teknik olacak ama 0.29 sürtünme katsayısı var. Peki bu bize ne veriyor? I-Pace'in gerçekten tasarımı tamamen menzili artırmaya yönelik, artırmaya odaklı olduğu için kapı kolları dahi sürüş esnasında içeri giriyor. Ve bu da otomatikman aracın sürtünme katsayısını azaltıyor ve bizim daha fazla menzil yapmamızı sağlıyor. Öndeki bagaj kapağının içerisinden hava geçiş alanı dahi sırf buna özel yapılmış durumda. Ve sen ilk bindiğin anda normalde araca bagajı yüklerken bagajın çok mu gelecek, az mı gelecek diye baktım. Peki burada ne var? Tam da bundan bahsetmemiz gerekirken bizim Clear Sight iç dikiz aynamız var.
En sevdiğim, I-Pace'e dair en sevdiğim detaylardan biri, müşterileri de en çok etkileyen detaylardan biri aslında. Yani çok da fazla bir şey söylemeye gerek yok. Bence her şey açık burada. Sen de çok seviyorsun Clear Sight'ı kullanmayı.
Sürücü odaklı, yani tamamen aydınlatmasını kendimiz ayarlayabiliyoruz, açılandırmasını ayarlayabiliyoruz. Clear Sight'ın aslında asıl amacı bagajı tamamen doldurduğumuzda arkamızı göremediğimiz noktada işimizi kolaylaştırıyor. Ama uzun yolda insan ister istemez bir süre sonra dikkatimiz dağılabiliyor ve otomatikman yola daha adapte olmanızı, arkanızdaki şu an ben <laughs> 4 şeridi birden aynı anda görebiliyorum. İstediğim anda da bu tuşu kapatarak da tekrardan normal cam ekrana, cam dikiz aynaya gelebiliyorum.
Peki biz şu an bu kadar çok müşterilerimizin sorduğu, bizim de en çok en başta merak ettiğimiz servis danışmanlarının özellikle eğitim sırasında bu aracı ne zaman bakıma getireceğiz? Bu otomobilin garantisi ne kadar? Bataryanın garantisi ne kadar?
I-Pace'le ilgili bilgi almaya gelen müşterilerin kafasındaki en büyük soru bakım ve batarya aslında. Yani bakım ve batarya, yani bakım aralığı 2 yıl 34 bin kilometre aracın, bunu diyen müşteriler genelde çok şaşırıyor. Ki sen buna çokça şahit oluyorsun aynı şekilde.
Servise gidiyoruz birlikte, inanmıyorlar. Birlikte servise gidiyoruz, teyit ediyoruz. Ondan sonra karşılıklı olarak anlaşma <laughs> sağlıyoruz. Öyle söyleyebilirim sana.
Öyle ve yani aslında çok da bizi yormayan bir bakım.
Var böyle bir iki vakam.
İçten yanmalı motorlara oranla daha az hareketli parça olduğu için aslında bakımda bizi ilgilendiren şey filtre değişimi ve hidrolik fren hidroliği değişimi oluyor. Müşteriler merak ediyor bu aracın yağı yok mu, yağı bitmiyor mu, yağ değişimi ne zaman vesaire. I-Pace'in bakımı, daha doğrusu elektrikli araçların bakımı içten yanmalılardan çok çok farklı. Çok daha kolay diyebiliriz aslında.
Peki bizim aracımızın garantisi ne kadar? Bizim otomobilimizin bataryasının garantisi ne kadar? Bunlara da bence bir cevap veriyor olalım.
Bataryanın garantisi gerçekten etkileyici. 8 yıl 160 bin kilometre batarya garantimiz var. Ki bir elektrikli araç için oldukça uzun bir süre. Aracın garantisi de 100 bin kilometre.
Aracın 3 yıl ve 100 bin.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Bataryanın 8 yıl ve 160 bin kilometre garantisinin olması zaten üreticinin markanın arkasında ne kadar da sağlam durduğunu bize çok net bir şekilde gösteriyor.
Kesinlikle. Yani çünkü zaten batarya elektrikli araçlarda gerçekten kritik rol oynayan bir parça. Hatta elektrikli araçların en kritik parçası bataryalar diyebiliriz. Elektrikli araçlar için geliştirilecek en kritik parça da yine bataryalar olacak ilerleyen zamanlarda. I-Pace'in bataryasına biz gerçekten güveniyoruz. Üretici de güveniyor. O yüzden 8 yıl 160 bin kilometre garanti veriyor.
Doğukan, uzun yol müziksiz olmaz. Ben müziksiz uzun yol gidemem. Yani açıkçası o yüzden sen benden böyle sohbet ediyoruz diye çok bir şey demek istemedim ama bence bir müzik açalım. Bir böyle arabamızın ses sistemini de rahat bir şekilde duyalım.
Bence de müzik açalım. Ses sistemi de Meridian Surround bu arada.
750 watt ya gerçekten hani arabada tam bir DJ diski varmış kadar yüksek. Açalım bence sesi. Wow. İnanılmaz keyifli. Yani o 750 wattın tamamı <laughs> Nereden geliyor, nasıl geliyor? Bize çok net bir şekilde gösteriyor.
Aynen öyle. Yani müzik dinlemek değil, müzik ziyafeti çekmek I-Pace'teki müzik açma şeyi aslında. Şimdi bu kadar bahsediyoruz araçta ama birazcık ben senin ne hissettiğini de merak ediyorum aslında. Çünkü senin de uzun yolda ilk I-PACE sürüş deneyimin nasıl hissettiriyor araç, gerçekten merak ediyorum.
Ya gaza bastığım ilk anda aracın ivmelenmesini çok net bir şekilde bana hissettiriyor araç. Yani işin özeti aslında bu kadar güce ve bu kadar torka rağmen normalde kontrolsüz bir sonuç bekliyorsunuz ama araba 4x4 olmasıyla birlikte o Jaguar'ın dinamik sürüşü sayesinde yere çok sağlam basıyor, çok oturaklı ve işin kısacası güven veriyor. Kesinlikle şu an kendimi güvende hissediyorum. Gaza basarken çekimser davranmıyorum. Gaza böyle basarken mesela şu hissi yaşarken yani inanılmaz güveniyorum otomobile.
Öyle yani gaza bastığında aslında herkesi geriye doğru yapıştıran bir araç I-PACE.
O torku yoğun bir şekilde hissettirmek insana inanılmaz keyif veriyor.
Kesinlikle.
Özellikle bu kadar sürücü odaklı bir yani konumdayken, sürücü odaklı bir otomobildeyken o Jaguar'ın dinamik sürüşünü aynı zamanda size güven vermesi keyifli bir şekilde seyahat etmenizi sağlıyor bence.
Kesinlikle. Ve bu araç tamamen elektrikli ilk premium SUV. Ve gaza bastığınız aracın gücünü gerçekten anlıyorsunuz. Test sürüşüne çıkanlar da bu araçta ilk fark ettikleri şey gaz tepkimesi oluyor aslında.
Yani şunu diyebiliriz. Spor bir otomobil kadar hızlı ama 4x bir otomobil kadar oldukça güvenli ve aynı zamanda bir SUV otomobilin yerden yüksek olması, geniş alanı, ferah bir iç yapısıyla birlikte bize yani hem konfora odaklanıyor hem güvene odaklanıyor. Hepsini bir arada sunuyor. Kaldı ki bu araçta elektronik havalı süspansiyon olduğu için farkındaysan çukurdan geçiyoruz, kasisten geçiyoruz. Yani zorlu bir zeminde dahi elektronik havalı süspansiyon sayesinde çok konforlu bir seyahati bize sağlıyor. Hiçbir şekilde yolun o kötü yanlarını, o yolun bozuk taraflarını bize hissettirmiyor. Gayet güzel absorbe ediyor bence. İstanbul'dan Ankara'ya giderken Bolu'da bir dinlenme tesisine uğrayacağız. E-şarjla birlikte aracımızı bir yemek yerken, üzerine çay kahve içerken yarım saat şarj etmeyi planlıyoruz. Bakalım aracımız bu yarım saatlik şarj süresinde kaç kilowatt enerji almış olacak?
Erenköy'den çıkıp Samandıra'dan beni aldınız. Şimdi Bolu'daki dinlenme tesisine geliyoruz. Yaklaşık bir 240-250 kilometrelik yol kat ettik.
Evet, ortalama 240-250 kilometre kat ettik. Sonrasında Ankara'ya da yolumuz var. Şu an dinlenme tesisine giriş yapıyorum.
Bolu'da dinlenme tesisine geldik. Aracımızı hızlı şarja taktık az önce. Bir yemek yerken, üzerine bir çay kahve içerken aracımızın şarj olmasını bekleyeceğiz. Sonrasında da şarj olduktan sonra Bolu'dan Ankara'ya seyahatimize devam ediyor olacağız.
Şimdi en merak edilen konulardan biri de elektrikli araçlarda hani ne kadar yakıt için, elektrik için ne kadar para verildiği. Yaptığımız ufak hesaplamalarla 10.000 kilometrede elektrikli araçlarda yaklaşık 1500 liralık bir harcama yapıyoruz. Aynısı içten yanmalı motorlarda ortalama 10 litre yakan benzinli bir araç için yaklaşık 7750 lira. Bu da elektrikli araçların aslında ne kadar uyguna geldiğini de gösteriyor. Yani yakıt yönünden içten yanmalı motorlara göre kesinlikle çok daha avantajlı Seda.
Bir şey daha eklemek istiyorum. Şu an evet güneşli güzel bir havadayız, güzel bir gündeyiz. Ama normalde müşterilerimizden şöyle sorular geliyor. Yağmurlu havada aracımızı şarj edebilir miyiz? Güvenlik anlamında bizim için bir sorun teşkil eder mi? Aracınızı çok rahat bir şekilde, güvenli, sorunsuz bir şekilde şarj edebilirsiniz. Herhangi bir şekilde sizi güvenlik açısından riske atmaz. Gönül rahatlığıyla aracı yağmur çamur demeden kullanabilirsiniz, şarj edebilirsiniz aynı zamanda.
Aynen, gördüğünüz üzere zaten elektrikli şarj istasyonları genelde dışarıda oluyor. Yani bu da yağmur gibi hava olaylarının hiçbirinde herhangi bir tehlike olmadığını gösteriyor bize.
Ya ben daha öncesinde şehir içi yolculuğumda çok tecrübe ettim. Herhangi bir şekilde sorun yaşamadan şarj ünitelerini dışarıda zaten kullanarak aracınızı şarj edebiliyorsunuz. Biz bir yemeğimizi yiyelim, üzerine çay kahve içelim. Aracımız da o esnada şarj olsun. Sonrasında da yolculuğumuza devam edelim.
Hadi gidelim.
Bu arada molamız bitti. Biz yemekten geri döndük. Aracımız bu sırada şarj oldu. Peki biz yemekteyken güvenli bir şekilde aracımız nasıl şarjda kaldı? İstersen sen biraz bahset.
Aynen öyle. Gördüğünüz üzere şarj kablosunu çektiğimizde çıkmıyor. Sen de bana yardımcı olursan. Aracın kilidini açtıktan sonra buradaki tuşa da basıp şarj kablosunu çekiyoruz. Kilidi açmadan kimse aracımızı şarjdan çıkaramıyor.
Bu sefer ben sağ koltuğa geçiyorum. Doğukan'a sürücü koltuğunu bırakıyorum. Yolumuza Bolu Ankara için devam edelim.
Şu an Bolu dinlenme tesislerinden çıktık. Ankara'ya doğru yol alıyoruz. Bu esnada yaklaşık olarak 45-50 dakika aracımız şarjda kaldı. Ortalama ne kadar peki şarj kazandık?
Ortalama %50 kadar şarj kazandık. Tabii şarj istasyonundan dolayı daha fazla da kazanabiliyoruz. Çünkü I-Pace'in daha fazla alabilecek kapasitesi var. Ama bu %50'lik şarj bizi Ankara'ya götürmeye yetecek. Hatta artacak bile. O yüzden bundan sonra durmadan direkt Esenboğa'ya gidiyoruz.
200 kilometre ortalama yolumuz var şu anki durumda. Bizim şarjımız zaten fazla fazla yeter bence gitmeye. Haricinde normalde adaptif cruise kontrolünü İstanbul'dan Bolu'ya doğru gelirken çok güzel keyfini yaşadım diyebilirim ben size. Birazcık daha yol kalabalık olunca sürüş modlarını Doğukan'la birlikte ve biraz deniyorduk. Ondan sonra bunları sizinle de paylaşalım istedik.
Aynen öyle. Zaten Jaguar'la özdeşleşmiş 4 tane sürüş modumuz var senin de bildiğin üzere. Bu modlardan bir tanesi yağmur, buz, kar modu. Yağmurlu, buzlu, karlı havalarda bu modu kullanıp daha rahat edebiliriz. Kesinlikle araç fark ediyor ve gerçekten işimize yarayan modlar.
4x4 özelliğinin yanında gerçekten yağmur, buz, kar modunda aracın tekerlekleri ayrı ayrı güç yönlendirmesiyle birlikte yere sapasağlam bastığını hissedebiliyorsunuz.
4x4, evet.
Zorlu zeminlerden çok daha rahat bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Bunun haricinde karlı buzlu yol zemininde ek olarak konfor modumuz var. Menzil kazanmak için daha çok böyle şehir içerisinde çok tavsiye ettiğim benim Eco Pro modumuz var ve gerçekten uzun yolda ve ani manevralar yapmak istediğimizde ki hız kadranlarının rengini dahi değiştiren, o enerjisini yoğun yoğun buram buram hissettiren dinamik sürüş modumuz da var aynı zamanda.
Hı hı. Aynen, yani zaten damalı bayraktan anlayacağınız üzere normalden çok farklı bir mod bu.
Bir yandan şu an biraz yokuş aşağı gidiyoruz ve I-Pace'de yokuş aşağı giderken zaten frenlemeden kaynaklı olarak da bu arada bir enerji kazanımı var lastiklerden bize.
Evet.
Ve bunun dışında benim çokça sevdiğim, gerçekten anlatımından özellikle müşterilerimle konuşurken bahsettiğim Everesting durumu var. Birazcık bahsedelim, bu Everesting nedir? Ne yapıyor?
Tabii yani Jaguar I-Pace'in rejeneratif frenleme özelliği var. Rejeneratif frenleme de aslında frenleme ile geri enerji kazanımı demek. Jaguar geçen günlerde Jaguar I-PACE Everesting'i tamamladı. Everesting'de aslında Everest Dağı'nın yüksekliği olan 8848 metrelik yüksekliği tamamlamak oluyor. Jaguar I-PACE bu yüksekliği tek şarjla tamamladı. Aslında bu yüksekliği tamamlarken de kaybettiği şarjın, harcadığı şarjın %40'ını geri kazandı. Yani rejeneratif frenlemeyle %40'lık şarjı geri kazanarak 8848 metrelik bir tırmanış yaptı.
Wow.
Bunu Everest'te yapmadı tabii. Great Dunfell Dağı'nda yaptı. Ve bunu da yapan ilk tamamen elektrikli araç oldu aynı şekilde.
Ya o Jaguar I-PACE hem gerçekten SUV otomobilin genişliğini, ferahlığını, yerden yüksekliğini yansıtırken bunun dışında teknolojisiyle bir yandan bizi büyülüyor ve bir yandan da artı olarak da sürüş performansıyla, kilometre kazanımıyla da birlikte gerçekten ne kadar iyi bir seviyede olduğunu bize çok net bir şekilde kanıtlıyor. Borusan Oto Esenboğa şubemize an itibariyle geldik. Nasıl bir yolculuktu sence Doğukan?
Bence uzun yolda I-PACE gerçekten keyifli bir araç. Çünkü araçta ihtiyacımız olan bütün donanımlar var.
Ortalama bir 45-50 dakika mola verdik. O sırada yemek yedik, çay kahve içtik ve aracımızı bir kez şarj ederek İstanbul'dan Ankara'ya gelmiş olacağız.
I-PACE uzun yollarda kesinlikle tercih edeceğimiz bir araç diyebilirim.
Biz çok keyifli bir zaman geçirdik. Bizimle olduğunuz anlar için teşekkür ediyoruz. Tekrardan yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.